Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena ve ba'th fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve yuzekkihim inneke entel azizul hakim. Sadakallahul azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men seleke tarikan yebtagî fîhî ilmen selekallahu bihi tarikan ilel cenneh. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, ilk emri oku diye başlayan İslam dini, kadın erkek her Müslümana ilim tahsil etmeyi asli bir vazife olarak yüklemiştir. Ve ilahi kitabımızın ilk ayetinde de İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku diye buyurmuştur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da ilim yolunda olanları övmüş ve faydasız ilimden de Allah'a sığınmıştır. Zira insan önce kendini, sonra kendini yaratan Rabbini ve çevresini ancak bilgiyle, ilimle tanır. Yaratılış gayesini, bu dünyaya niçin gönderildiğini, nereye gideceğini, ahlakı ve fazileti yine eğitimle kuşanır. Hayrı şerden, doğruyu yanlıştan ayırmayı da hikmetle öğrenir. Değerli kardeşlerim, hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede Hz. İbrahim Aleyhisselam ile Hz. İsmail Aleyhisselam'ın Yüce Rabbimize nasıl yakardığını bize haber veriyor. Rabbimiz onların içlerinden bir peygamber gönder.
Vahiy kaybetmiş, Allah'ın gönderdiği peygamberin izlerini yitirmiş ve böylece dalalete ve sapıklığa saplanmış kavimleri gören İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam Yüce Rabbimize niyazda bulunuyor. Rabbimiz onlara içlerinden bir peygamber gönder. Onlara ayetlerini okusun, kitabı ve hikmeti öğretsin, onları her türlü kötülüklerden arındırsın. Şüphesiz sen mutlak güç sahibi, hüküm ve hikmet sahibisin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de kim ilim için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır buyurur. Melekler ilim tahsil edenlerin üzerlerine koruyucu kanatlarını açarlar. Dolayısıyla ilim vahiy ile yoğrulur. Nebevi ahlakla süslenir ve insanlığın hayrına kullanılırsa ancak gerçek anlamını böyle bulur. Kıymetli kardeşlerim, ilim ve eğitim sadece kuru bir bilgiden ibaret değildir. İlim ve eğitim esas amacı topluma ve insanlığa faydalı, iyilikten yana ahlaklı ve erdemli insanı yetiştirmektir. Şayet ilim irfanla buluşmazsa, ahlakla yücelmezse, kötülükler toplum hayatımızı ve huzurumuzu tehdit etmeye devam edecektir. Bugün Gazze'de ve dünyanın pek çok yerinde ilimle, bilimle ve teknolojiyle elde edilen korkunç silahlar ve bombalar benzeri görülmemiş soykırım ve katliamları yaptı. Bununla da kalmadı, İnsanlık adına insani ve ahlaki değerleri de yerle bir etti. Bu açıdan ilim ancak irfanla, ilim ancak ahlakla temayüz ederse insanlığın faydasına olur. Muhterem kardeşlerim, hepimizin bildiği gibi önümüzdeki pazartesi günü milyonlarca çocuğumuz okullarıyla buluşacak. Okullar çocuklarımızın kimlik ve karakterinin oluşmasında ve olgunlaşmasında önemli bir yere sahiptir.
Öğretmenler ise çocuklarımızı bilgiyle, ahlakla, irfanla, doğru bilgiyle buluşturan ve böylece geleceğimizi inşa eden müstesna şahsiyetlerdir. Zira sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, İnnemâ bu'ithtu muallimen. Ben bir muallim, bir öğretmen olarak gönderildim buyurur. Böylece öğretmenlik mesleği aynı zamanda peygamber övgüsüne mazhar olmuş kutsal bir görevdir. Değerli kardeşlerim, çocuklarımızı ve gençlerimizi bilgiyle donatılmış, milletine ve insanlığa faydalı nesiller olarak yetiştirmek her birimizin ortak sorumluluğudur. Başta anne babalar olmak üzere, okuldaki öğretmenden camideki imamlarına varıncaya kadar her birimiz sorumluluğumuzun idrakinde olmalıyız. Geleceğimizi emanet edeceğimiz yavrularımızı, gençlerimizi başıboş bırakamayız. Yine pazartesi günü Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı 4-6 yaş Kur'an kursları da eğitim öğretime başlıyor. 16 Eylül'de de 7-10 yaş arası yetişkin eğitim kurslarımız Kur'an kurslarımızda ve camilerimizde devam edecektir. Çocuklarımızı, gençlerimizi, kadın erkek her yaştan vatandaşımızı bu kurslarımıza davet ediyoruz. Rabbim yeni eğitim öğretim dönemimizi öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, anne babalarımız, Kur'an kursu öğreticilerimiz ve aziz milletimiz için nice hayırlara, nice güzelliklere vesile eylesin.